Bu Strike kimdi ya? Strike çok tanıdık geliyor.
I am so sick of shadows. I'm not here to make friends. The old ways just don't work. Oh, you're gonna bleed.
Keşke E atsaydım bunun yerine.
They can't stop me.
Ah be, almost.
Die.
3 olalım da burada. W'müz olmazsa Graves bizi üzebilir. Haydi.
Cold steel and a target are all I need.
Bir potu gitti. Böyle yavaş yavaş indireceğiz. Umarım 6'ya kadar devam eder bu.
No one tells me
Devam ettirmeye çalışacağız yani daha doğrusu.
if they're smart, they're scared.
Hatta aksiyon dolu dakikalar. Graves topside'da gelebilir. Azıcık dikkat edelim.
I'm right here.
Kandırdım.
I got a pack full of trouble and nothing but time.
W'si yok. Koridor da çok güzel bir konumda. Dikkat ettiyseniz ründen gelen movement speed alıp adamın üstüne yürüyüp bir şeyler deniyorum hep.
I work alone. It's better for me.
Her şeyi efektif şekilde
His language
kullanmaya çalışıyoruz. Flash atacak.
I am my own master.
Just the game.
W'su dolmuş mudur sizce?
I love what I do. My enemies won't.
Ignite var onda. Şimdi base atıp TP atalım. Şey yaşamayız. Janna shield ver.
I'm not here to make friends.
Ay Graves'ine be. <clears throat>
Don't hold back. The old ways just don't work. They can't stop me. I am the sky.
Atlamayacak gibi. Zed flash aman ha.
Cold steel and a target are all I need.
Graves'in flash'ı yokmuş. Drake'de değildir ya Graves. A, Drake'teymiş. Lütfen Vision gelsin. Allah kahretsin ya. Nefret ediyorum bu oyundan.
That's my target.
Naru süper ya.
The king takes the best from me.
Öldü bu.
Together in the shadows.
Graves ulti.
If they're smart, they're scared. I got a pack full of trouble and nothing but time.
Nice. Takımda durumlar ne? İyi, herkes farm yapıyor, ediyor vesaire. Ne yapıyorsun lan?
Twisted shadows.
Deliye bak.
The old ways just don't work.
Ah. Anti anti. Shield. Yok ya, W'su var. Gidersem bayağı beni ikinci <laughs> kuleye kadar götürür W ile.
Is that your enemies don't walk away.
Mid prio'muz var bu arada. Drake çıkıyor 40 saniye.
The rules hold you back. You can prove them.
Alabiliriz gibi duruyor. Q'su var mı? Var. <clears throat> Bir wave daha ittirelim bakalım ne oluyor.
They can't stop me. I mean, they can try.
Nice. İyi durumdayız kötü early'den sonra. Rumble'ın TP'si var ya. Çık çık. Tam düşündüğüm gibi oldu.
You can cannot.
Canı inmiyor lan, bu ne? Fedim yani ben. İyi, en azından kill vermedik. O da bir avantaj. Ay bug'ına. <laughs>
Everyone dies. Just speed things up.
Şöyle bir river'a doğru yürüyeyim. Ölme artık be, ölme ya. Boşa TP attım senin yüzünden.
Don't waste your anger. Channel it.
En azından shutdown oldu. Mid'i tut.
No. Quick and deadly.
Riven. Riven niye intliyor ya? Fena intliyor hem de. Ne zaman baksam ultisi açıkken falan ölüyor böyle. Sanki ölümü kabullenmiş gibi oynuyor.
Magic's Feeling better.
Herald da galiba diye tahmin ediyorum. Zed'e bir tane vursam bayıltırım bu arada. Denk getirirsem yanlışlıkla iyi olur.
No more separation or masters.
Burada ward var mı? Bilmiyoruz. Botta botta. Ops. I'm coming.
We're gonna do this my way. And done.
At ulti bence. Atmayacaksın mı? Yanlışlıkla Zed'e ölürsem çok üzülürüm ya. Çok kötü olur.
This won't take long. War's a mess.
Aha.
Fine.
Benden bu kadar. Ah be, tutuyor da ha. Ah, midi alayım bari gidip. Evet, pushladıktan sonra bir yerlere bir şey denememiz lazım. Bu ne? Niye bu adam bu itemları alıyor?
That's right. Restraints now.
Graves'in itemlara bakın. Tek AP benim takımda bu arada. Nasıl trollemiş belli değil. Tam fed olabilirim ama takım arkadaşlarımız da boş değil yani.
Let's go.
Dive mı? Dive zor sanki bunlara.
Let them see me. They
Öldüm ben. Flash atacak. Graves geldi. Hayır. Ya o nasıl E?
It's about
<laughs> Exhaust bitirdi beni ya. Yuumi çok güçlü ya. Morello'ya gideceğim bu el. Akali Rumble'ı yok eder side'da bence.
Ama önce biraz dürtmek lazım galiba. Hayda.
Shut down.
W'su da olmasın. Hah.
Has been slain.
3 tane Q kaçırdım adama. Daha kötü oynayamazdım herhalde. Neyse ki Janna yetişti. Morello bitti. Riven 14 oldu. Yok ediyor saydı. Helal olsun Riven'a. Beklenmeyen performans.
Team has destroyed a turret.
Şimdi artık Rabadon'a gidelim ya. Benim karakterim buna çok hasar çıkaramıyor ama tabii Q tutturmayınca hiç çıkarmıyor.
Just
Çalacak. <laughs> Lan. Aman. Resmen suratlarına baktılar kim alacak diye. Çok gerildim.
Don't wait for you to
Öldür biraderim.
No man is fiction or monster. Death is still is I don't feel danger.
Nice.
Lives.
Bot mu bitirelim yoksa 1250'lik item alalım mı AP veren? Yoksa ikisi birden mi? 2K gold yapıp. Gerçi 2K. Bir wave daha alayım ya da şunu alalım.
Wars. My kills are clean. Unstoppable.
Bravo be takım be. Yok mu?
You're done.
Yokmuş.
Ya yetmedi. Allah kahretmesin mi? Oynarız aslında da riskli. Yani jungle'da falan birilerini yakalasak iyi. Oha, Kha'Zix 15 level lan. Helal olsun.
You can never catch me tonight.
Buraya gelme be. Bence adamların açılmasını bekleyelim. Rumble'da TP var. Flash'ım doluyor Baron'a kadar.
Heal.
Vurabilecek misiniz ona? Oo! Rumble öldürdü bizi, öldürdü. Riven neler yapıyorsun Riven?
And deadly. Has destroyed a turret. Gotta
Bu ne ya? Bir tane daha mı Zhonya aldı gerçekten? Aa! Ölüşe bak! Daha Zhonya'm vardı ya. I have my TP guys. I have my TP. Çok sağlıklı bir hareket değil yani şu an yaptığım.
Come on, at least try.
Neyse, Vision'ı temizledik en azından. Oha, bu hasar ne? Infinity Edge falan almış bu. Bir şekilde Baron'a başlamamız lazım. Nasıl olacak bilmiyorum ama Rumble çok fed.
Everyone just speed things up.
Şunlar çok ekmek ya. Çok öndeyiz. Ama bir tek Rumble. Zed de yine iyi durumda.
Don't waste the anger. Channel it.
Saldılar ya Baron'u. Şurada değilmiş tamam. Bota ineyim bari, ne yapayım?
Adamlar hala güçlü valla.
Okay, this I got.
Kaybedebiliriz. Rabadon almadan çok iş yapamıyorum ben hala. Ya Aphelios ya. Bravo, o exhaust'u bana at, tamam mı? Vurun! Kediye vurun! Aferin. Güzel maçtı.